Arkadaşlar merhaba. Şimdi sizlerle Osmanlı Devleti'nin kuruluşunu işleyeceğiz. Hemen şuraya yazalım. Osmanlı'nın kuruluşu. Kuruluş dönemi arkadaşlar. Kuruluş 1299 İstanbul'un fethine kadar olan tarih kuruluş dönemi. Bundan sonrası yükselme olacak. Şimdi arkadaşlarım dedik ya iki defa beylikler dönemi var. Birisi Selçuklu, Türkiye Selçuklu öncesi, bir de yıkıldığı zaman. İşte Osmanlı Devleti 2. Anadolu beyliklerden yükselen bir beyliğin efsaneleşmiş hali arkadaşlar. Önce normal bir beylik olarak çıkar iken daha sonrasında devasa bir imparatorluk haline geliyor, dünyayı hükmediyor. Peki kuruluş serüveni nasıl? Hemen şunu görelim. Şimdi arkadaşlar 3. Alaaddin Keykubat zamanı. 3. Alaaddin Keykubat. Ertuğrul Gazi'ye, Ertuğrul Gazi kimdi arkadaşlar? Osmanlı'nın, Osman Bey var ya, Osmanlı Devleti'nin kurucusu. Onun babası. Ertuğrul Gazi'ye önce Ahlat'a, oradan Ankara Karacadağ. Ahlat, sonrası Ankara Karacadağ. Şuraya yazın, yakın olsun. Ankara Karacadağ. Ha, yerleştiriyor. Yerleştirdi. Ama bizim Ertuğrul Gazi Bey'imiz ne yaptı? Söğüt ve Domaniç'e gitmek istedi. Oralar neresi? Bursa yöresi arkadaşlar. Daha sonrasında arkadaşlar Söğüt ve Domaniç'e gitti. Söğüt, Domaniç'e yerleşildi. Şimdi arkadaşlar Söğüt ve Domaniç'e yerleştik. Bu iki bölge, bu bölge Osmanlı için esas dönüm noktasını başlatan yer arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Çünkü Anadolu'dan uzak. Bir uç beyi, yukarıda Bizans var değil mi? Anadolu'daki beylikler Moğol baskısı altında. Hani Moğollar baskı yapmıştı, Moğollar Anadolu Selçuklu Devleti'ni yıkmıştı. İkinci beylikler başlamıştı. Anadolu'dan birazcık daha özgür bir ortam. Bizans'a yakın uç beyliğinde, değil mi? Sınır boyunda. O yüzden arkadaşlar birazcık daha rahat hareket edilebiliyor. Birazcık daha fetihe açık yerler. Hatta birazcık daha değil, bayağı bayağı bir açık yerler. Peki Osmanlı nasıl diğer beyliklerden sıyrıldı da bu kadar yükselişe geçti? Diğer beyliklerden farkı neydi? Arkadaşlar nedenleri şöyle yazalım. Yükselişinin nedenleri.
En önemli yeri arkadaşlar sınır boyunda olması. Sınır boyu değil mi? Sınır boyunda oluşu çok ama çok etkiliyor. Bizans'la savaşıyor. İkincisi arkadaşlar beyliklerin desteğini alıyor. Beyliklerin desteği. Bu beylikler desteğini Allah rızası için mi veriyor? Hayır. O niçin veriyor? Gaza, cihat anlayışı için veriyor. Değil mi arkadaşlar? Gaza ve cihat anlayışı neydi arkadaşlar? Din için yapılan savaşlara gaza ve cihat savaşı anlayışı deniliyor. Yani Müslüman olmayan topraklara Müslümanlığı götürmek için yapılan savaşlar değil mi? Bunun için hep Bizans'la savaşılıyor. Bizans yazalım. Sonrasında arkadaşlar Osmanlı o kadar akıllı, güzel bir strateji uyguluyor ki kuruluş zamanında hemen Anadolu siyasi birliğini kurmaya çalışmıyor. Önce bir güçleniyor, onları arkasına alıyor, Bizans'a karşı savaşıyor. Ondan sonra Anadolu siyasi birliğini kuracak. Yani bu dönemde Anadolu beyliklerinin yanında, onlar yanında birlikte savaşıyor. Anadolu beylikleriyle savaşmaması. Anadolu beylikleriyle savaşılmaması. Evet arkadaşlar bunlar bizim kuruluşumuz için yeterli maddeler. Bundan ötürü arkadaşlar Osmanlı Devleti diğer beyliklerden sıyrılıyor, koptur koptur yükselmeye koşuyor. Peki şimdi Osmanlı Devleti'nde kuruluş döneminde kurumsallaşmaya bakalım. İlk önce ordu kimin zamanında kurulmuş, kimin zamanında yükselişe geçmiş? Onlara bakalım. Arkadaşlar Osman Bey Ertuğrul Gazi'nin oğludur ve Osmanlı Devleti'nin kurucusudur. Hatta ismini Osman Bey'in kendi isminden almıştır. Orhan Bey zamanında Yaya ve Müsellem ordusu kurulmuştur. Yaya ve Müsellem. 1. Murat zamanında arkadaşlar ne kurulmuştur? Yeniçeri Ocağı değil mi? Yeniçeri Ocağı. Yeniçeri Ocağı arkadaşlar devşirme sistemiyle oluşturulmuş sistemdir. Yani arkadaşlar Yeniçeri Ocağı Fethedilen yerlerde Hristiyan ailelerin çocuklarını alıp, ama herkese değil, belli kurallar var. Örneğin hasta çocuk alınmaz, kel çocuk alınmaz. İfşa edildiği için, hemen direktmen göz önüne gelindiği için, hayır, belli bir kuralları var, sağlık maddeleri var. Hristiyan ailelerin çocuklarını alıyorlar, Müslüman ailelere veriyorlar, Müslüman gibi yetişiyorlar. Tabii bu çocukların çok zeki, çok akıllı olması lazım. Herkes alınamaz. Ki zaten Hristiyan aileler can atıyorlar, benim çocuğumu alsalar keşke diye. Alıyorlar, yetiştiriyorlar, Yeniçeri ocağına asker yapıyorlar, değil mi? Şimdi peki arkadaşlar, diğer bizim Osmanlı Devleti'ndeki ordu sistemine bakacak olursak, ki ben hemen bakmak istiyorum, sizinle paylaşmak istiyorum. Bakalım bakalım Osmanlı ordusu neler varmış. Evet arkadaşlar, şimdi ben aslında sizinle Osmanlı ordusunu ilk önce kara ve deniz olarak ayırmak istiyorum. Kara ve deniz olarak ayırdığımız zaman arkadaşlar deniz kuvvetlerinde pek fazla bir şey yok. Deniz kuvvetlerinde görev alan askerleri Levent deniliyor arkadaşlar. Levent deniz askerleridir, tamam mı? Zaten deniz kuvvetlerinin başı ondan sonra Kaptanı Derya olacak. Kanuni Sultan Süleyman zamanında Barbaros Hayrettin Paşa olacak. Bunlar çok detay konular. Peki şimdi arkadaşlar kara kuvvetlerine baktığımız zaman kara kuvvetleri arkadaşlar kendi içinde 3 bölgeye ayrılıyor. Eyalet askerleri, kapıkulu askerleri, yardımcı kuvvetler. Şimdi bu yardımcı kuvvetler arkadaşlar kendi gerekli durumlarda çağrılan birlikler. Aslında yaya ve müsellemden ziyade kim var? Beşliler var, gönüllüler var ve deliler var. Deliler arkadaşlar en önden gittiği için deli adını verilmiş. Hatta bir bayrak tutarlar. Hüküm Allah'ındır. Allah ne derse kader neyse o olur dedikleri için en önden koştur koştur düşmana karşı koştukları için deliler adı verilmiştir. Ondan sonra gönüllüler de isteği doğrultusunda savaşacağım, geleceğim dedikleri için gelmişler. Beşliler var arkadaşlar. Beşliler de arkadaşlar her beş aileden bir tanesinin alınıp savaşa yardımcı birliklere konulmasıdır. Peki şimdi eyalet askerlerimize geçeceğim. Çünkü bu çok derin bir konu olduğu için buraya çok fazla ona daha sonra geleceğim. Eyalet askerleri arkadaşlar yani merkez ordusu olmayan, merkezden gelmeyen, eyaletlerden tımar sistemi dahilinde ya da dirlik sistemi dahilinde Osmanlı ordusuna katılan askeri birlikler. Yani ne oluyor arkadaşlar? Şimdi tımarlı, önce bir sizin bir tımar sistemini bilmeniz lazım. Tımarlı Sipahi'nin ne olduğunu bilmeniz için. Tımar sisteminden biraz bahsedecek olursam.
Devlet memuruna al sana para, maaşın yerine diyor ki ben diyor sana diyor şu toprağı vereyim diyor. Sen o toprağı diyor işle diyor, güvenliğini sağla diyor, vergisini topla diyor. Ama diyor aynı zamanda sen diyor onun diyor aldığın kazandığın paralarla diyor asker beslemek zorundasın diyor. Bunlara da cebellü deniliyor arkadaşlar. Umarım anlaşılmıştır. İşte bunları arkadaşlar biz tımarlı sipahiler diyoruz. Yani hazineden maaş almayan tımarlı cebellü maaşını alanlar değil mi? Sonra azaplara bakıyoruz arkadaşlar. Azaplar bekar oğlanlar demektir. En önden koştur koştur giden ve aynı zamanda etrafı kolaçan eden, acaba tuzak var mı? Bize tuzak kurmuşlar mı? Ya da etraftaki su kuyularını onarmak isteyen, yolları onarmak isteyen akıncılar da aynı şekilde arkadaşlar. Böyle kalabalık birlik haline giderler. Amaçları azaplar hemen hemen aynı. Peki Kapıkulu askerlerine baktığımız zaman Kapıkulu askerleri arkadaşlar bizzat hazineye bağlıdır. Direktman padişahın hemen yanındadır. Hazineden maaşını alır ve Yeniçeri ocağından yetişmedir. Önce acemi olanları, sonra Yeniçeri ocağı. Acemi olanları Yeniçeri ocağının bir alt kademesi. Yani birinci sınıfı gibi düşünün. Acemi ocağı birinci sınıf, Yeniçeri ocağı ikinci sınıf gibi düşünün arkadaşlar. İşte burada Kapıkulu askerleri Yeniçeri ocağından çıkan, bizzat hazineye bağlı olan, padişaha çok yakın olan, hatta korumaları da onlardandır olan askeri birlikler. Bunlar arkadaşlar süvariler ve piyadeler olarak ayrılıyor. Süvari demek atlı birlikler demektir arkadaşlar. Yayalar ise arkadaşlar yaya olan, atsız olan birlikler. Şimdi yayalara bakalım. Acemi olanlar ocağı, dediğim gibi Yeniçeri Ocağı'nın birinci sınıfı, Yeniçeri Ocağı, Topçu Ocağı, top atarlar arkadaşlar. Top arabacıları ocağı, arabaları sürerler, arabaları gerekli konu olan konuma getirirler, koyarlar. Cebetçi ocağı arkadaşlar, askerlerin bozuk silahlarının tamiratıyla uğraşırlar. Humbaracı ocağı arkadaşlar el bombaları yaparlar. Hani bizim şimdilerde kullandığımız el bombaları var ya, ona benzer bombaları yaparlar, atarlar. Lağımcılar ise arkadaşlar düşman birliğinin arasına sızmak için ya da kaleye geçmek için alttan kuyu kazan kişilere lağımcılar denilir. Eğer İstanbul'un Fethi filmini izlemişseniz orada lağımcıları fark edeceksiniz. Hani böyle alttan kuyu kazıyorlar, bir şeylerle, dinamitlerle patlatıp patlatıp yer açıp gidiyorlar. İşte onlar lağımcı oluyor arkadaşlar. Peki süvarilere baktığımız zaman arkadaşlar, sipahiler atlı birlikler. Yani atlı olarak savaşan kişiler. Silahtarlar arkadaşlar yine aynı şekilde sağ garipler, sol garipler. Arkadaşlar bu sağ garip ve sol garipler direktman padişahın sağında ve solunda olan kişiler. Padişahı koruyan kişiler. Sağ ve sol ulufeciler ise padişahın otağını yani çadırını korumakla mükellef. Aynı zamanda devletin sancağını, sancak-ı şerif yani bayrağını korumakla, onun yere düşmesini engellemeyi korumakla olan Görevli olan askerler birliğidir arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Peki şimdi Osmanlı ordu sisteminde gördük. Aynı zamanda Osmanlı için çok ama çok önemli olan bir tane daha kurum vardı arkadaşlar. Bu neydi? Divan-ı Hümayun değil mi? Divan-ı Hümayun deyince aklınıza ne geliyor arkadaşlar? Bir nevi danışma meclisi. Değil mi arkadaşlar? Danışma meclisinde ne olur? Eski Türk tarihinden düşünecek olursak ne isim verilir eğer onlarla karşılaştıracak olursak? Toy, meclis, kengeş. Osmanlı'da Divan Hümayun ne olur? Arkadaşlar padişah böyle kurulur, oturulur böyle asil asil. Sağına sadrazam, soluna beylerbeyli, vezir-i azam, kubbaalt vezirleri, nişancı defterler böyle teker teker görevine göre oturulur, konuşulur, kararlar alınır. Ama en son ne olur? Padişah ne derse o olur. Son sözü padişah söyler değil mi arkadaşlar? Peki şimdi Divan-ı Hümayun'un katılanları kimler? Görevlileri kimler? Hemen ona bakalım. Ben hemen size onun bir kavram ağını oluşturayım. Şimdi arkadaşlar Divan-ı Hümayun. Şöyle yazalım. Divan-ı Hümayun. Farklı bir şekilde göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar Divan-ı Hümayun'da 3 sınıf vardır. 1. İlmiye, ilimle uğraşan. İlmiye ilim, oradan gelen. 2. Kalemiye, kalemle uğraşan, kalem tutan, işi kalem olan. 3. Seyfiye, seyf kılıç demektir arkadaşlar. Kılıç tutan, kılıcı olan demek. Bu şekilde ayırıp ona göre maddelendirmek istiyorum. Önce ilmiye ile başlayalım. İlmiye. Şimdi arkadaşlar şuraya da yazalım. İlmiye, kalemiye, burayı da seyfiye yazalım. Şuraya asker yazayım. Şimdi arkadaşlarım, canım arkadaşlarım, şunu ben kırmızıyla yazayım. Dikkat dağılmasın, sevmiyorum böyle. Seyfiye. Kılıcı olan asker değil de. Tamam. Şimdi arkadaşlar İlmiye sınıfına baktığımız zaman ne dedik? İlimle uğraşan, değil mi? İşi ilim olan. Peki Divan Hümayun'da ilimle uğraşan kim olabilir? Arkadaşlar Divan Hümayun'un doğal üyesi olmayan ama Divan-ı Hümayun'a katılan kişi Şeyhülislam.
Şeyhülislam. Ne yapar? Fetva verir değil mi arkadaşlar? Fetva verir. Bir karar alındığı zaman ona danışılır, uygun mudur, dine uygun mu, ne yapalım, iptal mi edelim? O da bakar, eğer Müslümanlığa, dine uygunsa evet uygundur ya da uygun değildir der. Değil mi? Fetva verir. Diğeri kim arkadaşlar? Kaz asker. Bakın ben bunu çok karıştırırdım. Bu asker lafına sakın kanmayın. Size bir tuzak olarak kurulabilir. Bu kaz asker deyince hemen aklınıza asker gelmesin. Asker değil bu arkadaşlar. Kadıların en en üstünü, gelebilecekleri en iyi noktaları kaz askerdir arkadaşlar. Yani ne yapar? Müderrislik yapar, ders verebilir. Ondan sonra kadıları atar, kadı ataması yapar. Kadı ataması, özür dilerim. Kadı ataması. Ondan sonra başka ne yapar? Müderrisleri atar. Müderris neydi arkadaşlar? Profesör. Müderrislerin ataması. Ve aynı zamanda arkadaşlar askeri mahkemeye bakar. Askeri mahkeme. Evet. Bu da ilmiye sınıfımızdan. Yani Şeyhülislam ve Kazasker bizim ilmiye sınıfımız, ilimle uğraşan, tamam mı? Şimdi kalemiye'ye baktığımız zaman kalemiye neydi arkadaşlar? Kalem tutandı değil mi? Şu kalemden aklımızda kalsın. O zaman kimi vereceğiz? Nişancıyı yazalım o zaman. Nişancı neydi arkadaşlar? Osmanlı Devleti'nde tuğra çeker, tapu kadastro işleriyle uğraşır. Yani tapu kadastro ne demek? Osmanlı Devleti eğer bir yeri fethediyorsa o yerlerin kaydını tutar. Burası burası alındı der ve onları yazar. Tuğra çeker. Tuğra çeker. Ondan sonra tapu kadastro. Kadastro. Değil mi? Ondan sonra divan yazışmaları, daha sonra Reisül Küttab. Reisül Küttab arkadaşlar, onu da yazalım. Reisül Küttab. Yani arkadaşlar katiplerin reisi demektir, tamam mı? Yani katip neydi? Yazı işlerinin reisi. Daha sonrasında arkadaşlar Reisül Küttab dış işlerle uğraşmaya başlayacak. Yani ne olacak? Dış devletlere yazılan yazışmaları çevirecek. Onlara mektuplar gönderecek. Daha sonradan hatta daha da çok işleri yoğunlaşacak. Divan-ı Hümayun'un yazılarının hepsi Reisül Küttab'ın elinden geçecek. Dış yazışmalar diyelim. Sonra arkadaşlar defterdar. Defterdar. Ne yapar? Mali işlerle uğraşır. Mali işler.
İsminden aklınıza kalsın arkadaşlar. Bir nevi bir muhasebeci gibi düşünün. Devletin muhasebecisi gibi düşünün. Devletin muhasebesini tutuyormuş gibi. Alınan, kaybedilen yerler, askeriye harcanılan paralar, miktarlar, ondan sonra da başkasına verilecek, birine verilecek maaşlar, tutarları, tamam mı? Bir nevi muhasebeci ne yapar? Deftere yazar. Oradan aklınızda kalsın. Reis-ül Küttab, katiplerin reisi, dış yazışmalar, nişancı tuğra çeker, yazışmaları yapar. Yazışmaları düzenler. Peki, Seyfiye kim? Arkadaşlar, Seyfiye kılıcı olan demek. Seyf kılıç demek. Aklınızda bulunsun. Bunların hepsi genel kültür. Şimdi sadrazam. Sadrazamın kılıcı vardır arkadaşlar. O yüzden Seyfiye'yi alıyoruz. Sadrazam neydi? Günümüzdeki başbakan değil mi? Hükümetin başı, başbakanı, hükümeti çeviren, eviren, çeviren, yöneten, düzelten. Aynı zamanda arkadaşlar sadrazam Fatih Sultan Mehmet zamanından sonra Divan-ı Hümayun'a başkanlık yapacak kişidir. Ondan sonra Kubbealtı vezirleri. Bunlar da vezirler, birazcık daha alt kademe. Sonra arkadaşlar kim var? Kaptanı Derya gelecek değil mi? Kaptanı Derya. Kanuni Sultan Süleyman zamanında kurulacak. İlk Barbaros Hayrettin Paşa. Sonra kim var? Yeniçeri Ağası. Yeniçeri Ağası. Evet, peki Yeniçeri Ağası ne yapar? Bugünkü Genelkurmay Başkanı gibi düşünün. Yeniçerilerin başı gibi düşünün değil mi? O çekip çeviriyor. Evet, şimdi şöyle bir baktığımız zaman Divan Hümayun'u gördük. İlmiye dedik, Kalemiye dedik, Seyfiye dedik. Arkadaşlar şuraya yazayım ben. Fatih'ten sonra başkan. Arkadaşlar aynı zamanda ek bilgi daha vereyim. Divan-ı Hümayun 2. Mahmut zamanında kaldırılacak. Yerine bakanlıklar yani nazırlıklar kurulacak 2. Mahmut zamanında. Ve arkadaşlar Fatih'ten önce hatta Fatih'e kadar Divan-ı Hümayun'a padişah başkanlık ederken en ortasında o otururken Fatih'ten sonra sadrazam başına geliyor. Sadrazam başkanlığını yapıyor. Tamam mı arkadaşlar? Umarım anlaşılır olmuştur. Umarım beni gayet iyi anlamışsınızdır. Sizlerle ders yapmak çok keyif vericiydi. Bir sonraki dersimize görüşmek üzere. Hoşça kalın.